Hey! He o hoş geldiniz. Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekiliş yapacağım. Arkadaşlar çekilişte bu arada ne var? Oppo A5. Oppo A5 var arkadaşlar. Size onu vereceğim. 2250 TL. Lan 2200 TL ne ki lan, bize o değmez. Size vereceğim. Çekilişe katılın. Abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Yarın 17.30'da bir canlı yayın ya da kanal çekeceğim. Bu videoya 15.000 like gelirse kendimi bu telefonu damdan aşağı atacağım. Ama 15.000 like gelirse Oppo telefonu 2200 TL'lik telefonu damdan aşağı dumblok atacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı bir de like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.